Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Bu sefer arsa tanıtmaya geldim size. Akbük Cemevi'nin hemen arkasındayız. Konum olarak belirtelim. 330 metrekare denize 1 kilometre mesafede drone görüntülerini izleyeceksiniz. Hemen buradaki arsayı tanıtacağım. Hemen inşaata başlayabilirsiniz. Ev yapabilirsiniz. Fiyatımız ne? 4 milyon kaçtı? 4 milyon 250 bin TL. Bazen karışıyor. 2-3 tane çekim yaptık bugün. Burası da gayet güzel bir arsa arkadaşlar. Çevrede villalar mevcut. 15-20 milyon isteyenler var. 11-12 milyon isteyenler var. Arsa 4 milyon 250 bin TL. Az da olsa küçük de olsa bir pazarlığımız da var. Alıp inşaatınızı yaparsanız çok daha karlı bir yatırım yapmış olursunuz. Aldıktan sonra hemen yapmanıza da gerek yok. 3 yıl içerisinde, 5 yıl içerisinde zamanla da yapabilirsiniz ki hem maddi açıdan hem de bütçe konusunda çok daha faydalı olacaktır. 330 metrekare bir arsadan bahsediyorum. Taban oturumu 50 metrekare. Resmi oturum arkadaşlar. Sonrasında isterseniz yine büyütebilirsiniz ki zaten Didim'de tamamı büyütülmüş evler. Burada da yapabilirsiniz. Alt taban oturum 50 metrekare olduğunda üst tarafta yine bir 15-20, %15-20 daha fazla oturuma sahip oluyor. Çıkmalardan dolayı o da 70-80 metreye denk geliyor ki çok da güzel bir villa yapabilirsiniz. Kendinize ait park alanı olacak. İçerisinde ayrı mutfaklı 3+1, 4+1 istediğiniz tarzda bir yer yapabilirsiniz. Şimdi Akbük Cemevi'nin arkasındayız dedik. Ormanın içerisinde oksijeni bol. Gerçekten güzel bir bölge. Burada villalar var. Gelip bakabilirsiniz. Tabelalardan arayabilirsiniz. Fiyatlarını sorabilirsiniz. 14-15 milyon civarında istenilen rakamlar var. Şimdi arsamızı aldık. Maksimum maliyetimizi de 6 milyon sayarsak ne oldu? 10 milyona çok güzel bir villa sahibi olduk. Çok çok güzel bir villa sahibi olduk ki bence mantıklı. Arsa almak eğer varsa bir eviniz ikinci bir ev almaktan çok daha mantıklı diye söylüyorum zaten. Kesinlikle arsanızı alın arkadaşlar. Arsa çok daha hızlı değer kazanıyor. Ne olursa olsun, döviz ne olursa olsun ya da enflasyon ne olursa olsun kesinlikle arsa her zaman para kazandırıyor. Yan tarafımızda da yapılmış bir örnek var. Hatta gösterelim mi şöyle? Dışarıdan da olsa gösterelim. Hemen hemen aynı metrekarelerin içerisinde güzel de bir villa yapmışlar. Burada triplex yapmışlar hatta. Çatı kısmına kadar çıkmışlar. Ufak bir teras koymuşlar. İstenirse siz de yapabilirsiniz. Gayet güzel bir villa yapılmış. Örnek olarak bunu alıp istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Gayet de güzel bir konumda. Ön tarafımız zaten yol. Tabii yolun açılması da var. Yani biz bir kepçeyle burayı açacağız. Belediyeyi beklersek biraz zor işimiz. Çünkü belediye yetişemiyor burada. Nüfus çok hızlı arttığı için her yere yetişme imkanı yok. Ödenekle alakalı bir durum. Şimdi Akbük Cemevi'nin arkasındayız dedik. Cemevi zaten denize 1 kilometre mesafede. Cemevi'nin de hemen arkasındayız. Yani geldiğinizde Akbük Cemevi yazın, arka tarafına girin, kesinlikle bu arsayı bulursunuz arkadaşlar. Gayet güzel bir konumda, harika bir arsa. Yol cephemiz neydi?
15 metre.
15 metre yol cephemiz var. 15 metrelik yol cephesini istediğiniz tarzda, hatta şu evden daha geniş bir yol cephesine sahipsiniz ki çok daha güzel bir villa yapabiliyorsunuz. Bu arada ön tarafımızda park alanı arkadaşlar. Şuraya da gösterelim. Şuradaki ev de satılıktı galiba. 35-40 milyon mu isteniliyordu? Çok büyük bir arsanın içerisindeydi. Tam hatırlayamadım. Burası da park alanı arkadaşlar. Şimdi orman var. Oksijeni bol. Harika bir bölgedeyiz. 15-30 villa imarlı burası. Alt katta ayrı mutfak, salon yapabilir. Üst katta 3 tane ya da 4 tane oda yerleştirebilirsiniz. Tabii çatıya çıkmak isterseniz burada çıkarsınız ama maliyet bu tabii ki. İki katlı bence çok da güzel olacaktır. Gayet de şık bir villa olacaktır. Etrafta zaten yapılanlar var. Şimdi orman dedik ki etrafımız böyle ağaçlarla çevrili, göremiyorsunuz. Drone görüntülerini uçuracağız birazdan, bakacaksınız. Ben her zaman söylüyorum. Arsa alın. Arsa alın ve arkadaşlar şöyle bir olay var. Aldığınız arsa üzerine yapacağınız maliyetle birlikte şu anki hazır alacağınız evlerden çok daha avantajlı. Bunun nedeni de müteahhitin %40, %50 karını siz düşmüş olacaksınız. Tabii inşaat yapmak stresli bir iş. Ama bunun içinde takip edenler var. Biz de zaten yapıyoruz. Bu sene 2 tane 3 tane yer yapacağız. Bir tane Yeşiltepe'de var, bir tane Hisar Mahallesi'nde var. Sadece takip edeceğimiz inşaatlar bunlar. Çok da inşaat alamıyoruz ki bizim de yetişmemiz lazım. Öyle kalabalık bir ekip değiliz. Gayet güzel bir konumda harika bir villa sahibi olabilirsiniz. Arsanızı şimdiden alın. Çünkü Akbük artık hızla gelişmeye başladı. Didim'in etrafı, Didim zaten gelişmeye başladı. Didim'in etrafı da gelişmeye başladı. Biz daha önce ne diyorduk? Kuşadası, Bodrum gibi yerlerle kıyasladığımızda Ege'nin en ucuz yeri Didim. Hala Didim. Yakında bu değişir mi? Tabii ki değişecek. Kazıklı bölgesine bildiğiniz gibi daha önce de bahsettim. 2-3 tane otel yapılıyor. Yine Fevzi Paşa kısmına bir tane daha otel yapılıyor. Barut yapmıştı biliyorsunuz. Hemen onun yanına bir otel daha yapılıyor. Aquasis'in yan tarafına yine bir otel daha yapılıyor. 4-5 tane 5 yıldızlı otelden bahsediyorum. Oteller geldikçe insanlar da geliyor. İnsanlar geldikçe fiyatlar da değişiyor. Bu yüzden arkadaşlar fırsatınız varsa, imkanınız da varsa kesinlikle arsanızı alın. 2-3 sene sonra inşaatınızı yapın. Fark etmiyor. 2-3 sene sonra burayı böyle göremezsiniz zaten. Bu fiyatlara da yer bulamazsınız. Gayet güzel bir konuda güzel bir arsa arkaya kadar devam ediyor. Duvara kadar devam ediyor. Ön tarafımız zaten yol dedik. 15 metre yol cephemiz var. Denize 1 kilometre mesafede yürüyerek gidip gelebilirsiniz. Cemevi'nin hemen arka tarafında. Bir de şu olayı da anlatayım. Şimdi ben cemevi diye tarif ediyorum. Hemen altına geliyor bir tane arkadaş yorum yapıyor. Ya camiden hiç bahsetmiyorsun diye.
Ya cemevinin arkasında diye cemevinin arkasında diyorum. Yani caminin arkasında olsa caminin arkasında diyeceğim. Böyle de saçma yorumlar alıyoruz arkadaşlar. Duyar kasmanın yeri benim YouTube kanalımın videosundaki yorum kısmı değil. Yani burada duyar kasarak kime neyi kanıtlamaya çalışıyor insanlar onu da bilmiyorum. Ben siyasetle işim yok. Benim futbolla dahi işim yok. Ya benim dinle bile işim yok arkadaşlar. Biz esnafız. Esnaflığımızı yapalım. Onlar kişisel tercihler, kişisel konular. Herkes duyar kasmayı kendine bırakabilir. Yani cemevi'nin arkasında diyorsam <laughs> gerçekten cemevi'nin arkasında diye söylüyorum. Yani sürekli cemevinden bahsediyorsun diyorlar da cemevine yakın burası. Cami burada nerede var? Merkezde var. Merkezde de biz villa tanıtmıyoruz. Çünkü merkezdeki villalar biraz daha eski. Yeni yapılanları zaten söylüyoruz. Yer gerçekten çok güzel. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. 4 milyon 250 bin TL. Küçük de olsa bir pazarlığımız var. Arsa zaten dört tarafı belli gelecek. Hemen bir haritacı getireceksiniz. Haritacıyı unutmayın. Nereye alırsanız alın haritacı kesinlikle getirtin. Haritacı gelsin, kazıklarını çaksın, köşeleri görün. Öyle arsanızı alın ki içiniz rahat olsun arkadaşlar. Bir yeri gösterip diğer tarafı satanlar oluyor. Son zamanlarda yine duymaya başladık bu olayı. Burayı gösteriyor, karşıda bir yer veriyor. Hiç alakasız bir yer veriyor. Bu yüzden haritacı çağırın. Haritacının şu an alacağı rakam 3000 ile 5000 TL arasında bir rakam. 3000 lira çoğu yerde. 3000 lira para değil. Çağıracaksınız haritacıyı, dört tarafına kazığı çakacak ve diyecek ki arsanız burası. Bu yüzden arkadaşlar böyle şeylere de dikkat etmek lazım. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Denize 1 kilometre mesafede 4 milyon 250 bin TL.